Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı akalım yes. Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Baba çal bizi çal Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal tarçın zencefil ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan Bak ver bela Şarkılara sende yine gidik bro Güzel bahçe kerbela Kerbela Ye yeah, tamam geldi yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar Radyolarda lan. lan Ben susmam devam Go. Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Dursun şeker gibi şokolade marmelat Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı Boz. Ma akalım Arabaya bindim Yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gece hızlı Takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam Açıl adamım Konuşulur rapileri geri, geri. Kelimenin sana geri verir. Fero. Belineli baba gibi serin. Kanım. Bu gecede de bana geliverin Canım. Çıkın bana geliverin verin. Bugün hava serin dedim dibine geç. Hadi şöminenin. O Sıcak oldu dedi gibi neli. So Spotu da açar emin emin. Oh fuck. Eski okul dedi adım Mihriban. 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 Seviyorum hem silim mini Türkçe rapte yeni nesil biri var. Mihriban. Mihriban. <laughs> dedi büyük olsun seviyorum minimal. Dedim helal sana bu kız nasıl bir kibar Çıkıracağız çıkaracağız bu iş meselesi itibar B. Ki çalacağız kuku eselesi iltifat B. Dedi kaydet beni SMS'e gir bir bak B. Dedim bakacağım paso bana sar can Yok ya kardeşime dedim kurtar beni Berkcan BG. Geldi aldı beni arka fonda derman Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı Ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda Yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın Adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gecede hızlı takılmacalı Beni yakalarsan Sakın acıma canım Derin olsun boğulmam Açıl adamım